Merhaba arkadaşlar. Şimdi Discord linkimiz budur. HTTPS kısa neydi, neyse discord.gg SCTFSF8. Her gün orada video yapmayı düşünüyorum ama sizinle beraber çekeceğim. Haberiniz olsun. Hemen Discord'umuzu göstereyim. Şu an herkesin ismini değiştirebiliyorum. Utku'nun ismini değiştirdim örnek olarak. Utku, bu arada ismini düzelteceğim. Bak burada bunları göstermem sakın. Adım bir erkek. Hem de bak arkadaş isteği göndermişsiniz. Bir erkek 438 gördüğünüz gibi haberiniz olsun. Yani Discord'umuz böyledir. Gelmenizi tercih ediyorum. Yani genelden video yapmayı düşünüyorum. Veya video alanından. Yani burada daha çok sunucu kula kula sizinle beraber oynayacağız. Hadi görüşürüz.